Sayın Hamzaçebi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dördüncü döneminin son çalışmalarını yapıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarını sonlandırırken ben balıkçılık sektörünün, balıkçıların bir sorununu buradan hem genel kurulun hem de Tarım Bakanımızın bilgisine sunmak istiyorum. Bana Poyrazköy Tülina ve Kılıç Balığı Avcılığı Derneği'nden bir mail geldi. Bana gelen bu mail muhtemelen bütün milletvekillerine gelmiştir. Bu mail birkaç cümlesiyle sizlere, sizlerle paylaşacağım balıkçılık sorunlarını çok güzel bir şekilde özetliyor. Şöyle başlıyor. Tüm ülkemizin siyasetçilerine sesleniyorum. Ya bu hitap, bu çağrı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, bütün siyasetçilere, bütün siyasi partilere. Balıkçılarımız isyan etti. Balık avcılarını iflastan kurtaracak siyasiler aranıyor. Ülkemizde on sekiz bin balıkçı gemisi var. İktidar olmak için balıkçılarınızın oylar, balıkçılarımızın oylarına ihtiyacınız var. Ülkemizde yanlış politikalar yüzünden balık ve balık avcılığı bitmiştir. Bakanlığın yanlış politikaları yüzünden ülkemizde on sekiz bin balıkçı perişan oldu. Kiminin av araçları keyfine göre yasak edildi, kimine göz yumuldu. İllegal orkinos balığı avlayanlara göz yumuldu. Kaçak avcılığa göz yumuldu. Ülkemizin menfaatlerini, balıkçılarımızın sosyoekonomik durumlarını gözetmedi. Orkinos kotaları üç beş kişi ve kuruluşa dağıtıldı. Bu kotaların dağıtımında çok büyük adaletsizlik yapıldı. Ülkemizde kılıç ve orkinos balığı avcılığı üretim miktarları yıldan yıla düşmüştür. Kılıç balığında üretim miktarı iki bin beş yılında dört yüz yirmi beş ton iken iki bin on üç yılında bu rakam doksan altı nokta sekiz tona düşmüştür. Orkinos'ta bu rakam iki bin beş yılında dokuz yüz doksan ton iken iki bin on üç yılında beş yüz elli bir tona düşmüştür. Ve Türkiye uluslararası kota dağıtımından, orkinos ve tülina balığı kota dağıtımından hak ettiği rakamı alamamaktadır. Bu konuda Cezayir, Tunus, Libya gibi ülkeler Atlantik ton balıklarının korunması Uluslararası Komisyonu tarafından dağıtılan kotalardan Türkiye'den daha fazla pay almaktadır. Ben buradan Tarım Bakanımıza çağrıda bulunuyorum. Türkiye'nin uluslararası kotalardan, Avrupa tarafından dağıtılan bu kotalardan hak ettiği payı alması gerekir. Balıkçılarımız Tarım Bakanı'ndan müjdeli bir haber beklemektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarını sonlandırırken balıkçılarımızın sorunlarını çözmek üzere Tarım Bakanımızı göreve davet ediyorum. Teşekkür ederim.